Bu kaz yemeğini yediniz ya, buna uygun Şenlik Babamın bir türküsünü söyleyeceğim, moral olsun. Şenlik Baba 18 yaşlarına yani gelmiş, öyle diyor bazısı 14-15 yaş diyor. Biraz rahatsız oluyor, hasta oluyor. Allah sizleri göstermesin. Gerçekten bu hastalığa da şifa eyle ya Rabbi. Gerçekten bu hastalık gibi grip hastalığı da var tabi. Şenlik Baba rahatsızlanıyor. Bunun da 100 tane babasının gazları var, tavukları var, her şeyi var. Ama biraz cimri adam mı ne? Vermiyor, kesmiyor. Aşık Şenlik de hasta, istiyor, olmuyor. Bu da anasına diyor, ana, babama söyle bir horozdan tavuktan bir şey kessin, ben biraz rahatsızım. Ne var yani bir şey yiyeyim de belki düzeleyim. Bu da gider söyler, belki olmaz. Ben her şeyi çift çift saklıyorum. 2 tane tuklu buyruklu gazım var, 2 tane boynuzlu horozum var derken hepsini çift yapmış, bir türlü kıyıp kesemiyor. Ama Aşık Şenlik Baba'yı dedi ya işte, böyle bir Aşık Şenlik Baba. Türkü biraz mütevazı ama içi çok dalı. Dedi ki ana ben buna bir dua edeceğim, sabahla bunun kuşlarının güvercinler gibi hepsi kırılacak. Ne diyeceksin ki oğul? Dedi ana dinle. Hakikaten Kadir Baba kalktı gitti ki kümes yıkılmış, ne kadar gazı, tavuğu varsa hepsi ölmüş. Kazmaya almış, küreye almış, gitmiş onları araştırıp buluyor. Dedi ana indi babam ağlayacak, beni çağıracak. Ne biliyorsun oğul? Dedi aşık sözü köreltir yüreği, İnsan ağlamak istersen aşık sözüyle ağlar. Dur bakalım ana ne diyordu, oğul ne cevap veriyor? Bir de hiç sevmezdim ama bir espri yapayım. Konya Aşıklar Bayramı'na gittik, yıllarca çaldık söyledik, biz kendimize bir alkışlayın demedik. Ben hiç demem. Ya bir kuşum aydın vardı, durmadan kendini alkışlattırıyordu. Bir gün bana dokundu, dedim ya ne var yani bir de aşıklar alkışlansın. Benim adım Kuşum Aydın kaldı. Bana bir alkış yaptı. Sağ olun var. Evvel mi kuşların bir bakalım ha, bizi saltanattan salıftı baba. Dostların görerse boyun kan ağlar, düşman şad olur gülüftü baba. Baba gülüftü baba, baba gülüftü baba.
Bir gazı varmış, sarı gaz, senede 20-30 cücük çıkarıyor ya, onu çok seviyor. And içerdin sarı gazın başına, şimdi seyreyle onun leşine. Kırk ördeğini bir duvarın taşına, felek gazabından çalıktı baba, ay baba. Baba çalıktı baba, baba çalıktı baba. Ey tabiat bakıyor ki güvercinler uçuyor, kuşlar uçuyor, bunun derdine bak, bununki kırılmış ya. Elin kuşu talka vurar havada, ay lele. Güvercinler talka vurar havada, seninkiler hep kurudu yuvada. Bilmem hayırsız mı yoksa beddua, Allah gazabına gelirdi baba. Baba gelirdi baba, baba gelirdi baba. Şenlik baba bakıyor ki babanın yüreği doldu. Ha ağladı, ha da ağlayacak. Şenlik der ki baba gel bunların ölüsünü saklayak. Gel bunların ölüsünü saklayak. Her yada geldikçe gidek yoklayak. Yüreğin köyende otur ağlayak. Şenlik ölüsünü bilirdi baba. Baba bilirdi baba. Baba bilirdi baba. Rahmetle anıyorum. Sağ olun, var.